Ben Araf. Az önce bir shorts yayınladım. Daha önceden kanalım vardı. YouTube videolarımı sildi. Videolarım gözükmüyordu. Ben de o yüzden hala kanalım duruyor. Ben de hazır telefonun şarjını doldurmuşken niye ben video çekmiyorum dedim. Ve şu an video atıyorum. Yani çekiyorum. Şöyle Minecraft kartından ne çıkacak sizce? İki tane var. Biri bu. Diğeri kayıp. Her neyse. Bir tane de ben. Tamam Zeynep. Bir tane de şöyle. Adım Araf da burada ters görünüyor. Durun çevireyim kamerayı. Şöyle. Aa, niye? Ters okunuyor. Barbaros'ta okuyorum ben. 3'e. Şşt. Bu da kardeşim. Tamam. Şimdi sizlerle kısa bir oda turu yapacağız. Daha önceden videolarımı boyasına falan attım. Şöyle göstereyim size. Hatta durun bakayım, buradan değiştirebilir miyim? Kamera. Şöyle göstereyim. Yani her şeyi buraya taşıdık falan benim odam. Şöyle göstereyim. Şuraydı. Artık burası. Ve bende şöyle bir oyuncak var. Man 22 Man 32 270. Bu arada arabamız bizim Subaru Impreza 1.5 AWD manuel bir araç. Şanzımanında sıkıntı var. Bir de baskısı bitik. Ama incelemesi gelecek. Söyleyeyim. Amcam da kamyoncu. O kapak fotoğrafında gördüğünüz kamyon kargo 2532 T diye biliyorum. Amcamın da daha... Bak şapşiye bakın, şapşiye. Şapşiye bakın. Gel şuraya. Ağlama hiç. Ağlama. Bak. Her neyse.
Gölcük Yeni Mahalle 297. sokakta oturan biriyim. Ve burada yaşamayı çok çok seviyorum. Her neyse, görüşürüz. Rüzgar Pro 33 hepsi birleşik. He bir de Ekşi Çatıroğlu'na abone olmayı unutmayın. Bay bay. Tıksın.